Hepinize Türkiye'nin ötesine taşıyorum. Dünyanın en güzide, en güzel köşelerinden Marmaris'ten kocaman selamlar, sevgiler. Marmaris'teyim. Evet, tatil yapıyorum ama boş durmuyorum. <laughs> Elbette ki boş durmuyorum. Birkaç gün önce çok etkileyici, çok muhteşem bir seans yaptık. Çok güzel şeyler öğrendik ve sizinle paylaşmak istiyor danışanım. Ben de biraz sorular sorarak ona yardımcı olacağım. Duygularını, yaşadıklarını ifade etmesine ve umarım çok şey öğrenirsiniz siz de. Efendim, biz ne için başlamıştık?
Açıkçası bugün günümüzde yaşadığım, işte yaşadığım bazı sıkıntılardan dolayı bir çözüm arayışı içerisindeydim.
Daralma şeklinde değil mi?
Evet, açıkçası
Böyle sıkışmışlık hissiyatı. Sadece iş yerinde oluyor bu.
sadece yani işte yaşadığım bazı sıkıntılardan dolayı oluyordu ve aşırı bir daralma, adeta böyle ölüyormuşçasına bir hissiyat, kalbimin adeta ağzımda atması gibi çok ciddi sıkıntılarım vardı. Açıkçası bugün de yaşadığım sorunların atalarımdan gelen bir
Kaynağı.
anıyla, bir kaynaktan geldiğini bilemezdim.
Bilemezdik başlarken.
Ama hipnoz seansı sırasında sizin de tabii ki doğru yönlendirmelerinizle aslında sorunun kaynağının atalarımdan geldiği, yani dedemin de dedesinden geldiğini ve onun yaşadığı bu bir takım sıkıntıların benim bu yaşantımda da aynı derecede hissetmeme neden olduğunu görmüş olduk.
İnanılmaz.
İnanılmaz bir deneyimdi gerçekten ve resmen onların yaşadığı o sıkıntıyı hipnoz sırasında da hissettim ve bugünkü yaşantımda da beni nasıl etkilediğini gördüm.
Evet, kısmen de olsa bizi nasıl yönettiğini deneyim duyuyorduk ama denemek çok farklı değil mi?
Aynen. O kadar olduğunu bilmiyorduk. Evet. Açıkçası atalarımızdan gelen negatif kayıtlarımız var. Evet, bilinçaltımızda da bunlar kayıtlı doğduğumuz andan itibaren. Fakat bunun çözümü sadece sizde. Yani başka insanların bir araya gelerek sizi yönlendirmesi ya da size şifa olması çok mümkün değil gibi geliyor bana açıkçası.
En güzeli, en temizi, en kısa yollusu.
En güzeli kendimiz. Evet, en kısa yollusu bu şekilde çok iyi bir hipnoz uzmanıyla, evet, <laughs> sizin gibi hipnoz yoluyla bunun çözülebileceğini açıkçası gördüm. Ve birkaç gündür hiçbir şekilde kalp çarpıntım ya da o şekilde bir aşırı bir Kendimden geçme gibi bir durumum olmuyor. Daha relax,
Evet, bana çok güzel tarif ettiniz. Kalbim rahatladı.
kalbim rahatladı.
Kalbim genişledi. Ne kadar güzel kelimeler bunlar.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. O sıkıntım açıkçası geçti. Birkaç gündür hiçbir şekilde hissetmiyorum.
Çok şükür.
Fakat hipnoz seansından önce neredeyse her gün o sıkışmışlık hissiyatını hissediyordum ve hayatımı ciddi anlamda kötü etkiliyordu.
Ya,
Açıkçası mutluyum, çok teşekkür ederim.
geçmiş olsun. Ne önerirsiniz?
Yani kesinlikle.
Herkesin bir sıkıntısı var. Herkesin.
Yani çözüm kendilerinde, kendileri çözmesi gerekiyor. Ve ben bunun için sizin gibi iyi bir hipnoz uzmanı bulup çalışmalarını tavsiye ediyorum.
Ben herkese yetişemem.
Doğrudur.
Mümkün değil. Ama güzel bir yere dokundunuz. İşini çok iyi bilen ve sevgiyle yapan, gerçek sanat, bunu bir sanat gibi yapan insanlara ulaşıp bunlardan kolaylıkla kurtulabilirler.
Bilen, kesinlikle. Evet, kurtulabilirler. Aynen öyle.
Kurtulsunlar değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetliydi bu.
Rica ederim.
Çok tazeydi.
<chuckles>
Yaşadıklarımız çok gerçekti.
Rica ederim.
Kıyamadık biz tatil bitmeden <laughs> sizinle de bunları paylaşmak istedik. Evet, sorun sizde. Kaynak oradan buradan. Önemli değil. Sorun sizde.